Hello. Bugün e, biz duş aldık. Yani daha doğrusu ben duş aldım, gecenin saat biri. Ama Eva Hanım hala uyumadı. Çünkü ben uyumadım diye o da uyumadı. Yapacak bir şey yok. Biz de dedim bakım vlog çekelim. Evacımız burada. Değil mi Evacım? Etek yakıyor. Üst de yakıyor. O zaman biz de bir Eva'ya bakım vlog çekip direkt suyunu içirelim. Yatıralım. Çünkü her şu an susadım mı bilmiyorum. Susadım mı? Susamamış. Ee, o yüzden dolayı şimdi yatarken mutlaka su içiriyorum. Yani günde bir on beş kez falan su içiyor. Öğlen, akşam, sabah ve sabahın körü gibi. Yarın biz pikniğe gideceğiz. Piknik, böyle masalar falan. Orada da çekerim. Eva'yı da alacağız yanımıza. Orada çekerim diye düşünüyorum. Şarjım çok olursa amin eğer. Biz bence videomuza başlayalım. Evet Eva'cığım, ne düşünüyorsun bu konuda? O zaman Eva'cığım şu en önemli, en değerli şeyinden başlayalım. Önce şunu çıkartalım. Kafan acıdıysa söyle. Ee, Eva'nın en güzel şeyi bu olabilir bu arada. Tokalım normalde ama biz böyle takıyoruz. Etek yıkıyor. İstiyorsan sadece üstün kalsın bebeğim. Zaten havada sıcak yani. Hiç gerek yok. Bunu böyle koyalım. Hemen bekleteceğim. Kendi doğal şeylerimi de takıyorum. Bunu kendime takacağım. Bir de olmazsa olmaz gözlüğümüz var. Onu da takacağım. Saçımı bağlamayacağım çünkü duş aldım yani. Bağlamak biraz anlamsız olur. Ben bunu ay nasıl kapatacağım? Yani olmadı biliyordum. Burada pencere açık, kusura bakmayın. Çık. Çıkarsam umarım sevinirim.
Ben kendi saçımı yapacağım da Eva'yı Eva'ya bakacağım. Ben ne yapacağımı biliyorum. Daraldım. Toka aldım. Ne yapacağımı görmediniz. Bekleyin o yüzden. Çok küçük bir gıdım bağlayacağım. İki gıdım. Bire yatıyor zaten. Bu saçım iki. İki yaptım. Şimdi burada bir toplu oldu. Şimdi de şunu tam ya kır. Kır. Oy ilk defa. İlk defa. Uzman. Oldu mu? Bence oldu. Evet, Evacığımızı. Bu arada ben kamerayı neden <laughs> tutuyorum, anlamsız oldu. Evacığımıza bir şey sürelim bence. Evacığım otur sen burada. Evacık otursun burada. Biz de ona bir bardak çay kaşığı su koyacağız. Ama öncelikle onun bir hastalığı, yani nasıl diyeyim. Şimdi arkadaşlar şu kremi doktor bize verdi. Çünkü anlatayım. Şimdi Eva'nın e, böyle yüzleri, yüzünde şöyle göstereyim. Yüzünde şeyler falan çıkmıştı. Nasıl diyeyim? Sivilce yani, ben de olmuştum ondan, ne deniyordu? Ne deniyordu bilmiyorum. Su hastası, böyle içinden su var, sivilce gibi. Su hastası diyelim. Her tarafında o çıkmıştı. Doktor işte bu kremden önerdi bize. Biz de bunu maalesef ki yapıyorum. Ben geliyorum. Bir de Eva'nın ateşine falan ölçeceğim çünkü gerçekten hasta yani. Şunu ölçeceğim. Doktor eş yani ilaçları falan buraya koyacağım. Yapacağım. Bekleyin.
Pencereyi kapatalım artık. Ya da kapatalım mı? Kalsın, bir şey olmaz. Niye kır? Kır. Priz takacağım. I'm going hunt baby. You, I love you. Şarja taktım. Eva'nın ilaçları var daha, bu bu. Şimdi diğerlerine getiriyorum. Eva'nın serumu yüz için yine. Üç tane var. Şimdi suyunu getireceğim. Geldim geldim geçtim. Ee, bir de bardak su aldım, içireceğim çünkü. <laughs> Bir dakika. <laughs> Eva'nın bir önce ilaçlarından başlayalım ama ıslak mendil alayım, bekleyin.
Gittim yanlışlıkla bir tane aldım. Şöyle halay çekeyim. <laughs> Onu da koyalım. Ay, yapacak bir şey yok adamda. Şuraya atalım en iyisi. Yüzünü sileceğim makyaj falan. Şunu çıkarsam iyi olacak bence. Çıkartayım, böyle mi güzel duruyor? Şimdi böyle daha güzel duruyor tabii ki ama daha iyi net görmek için bu lazım. Önce ağzını siliyorum Eva'nın. Ruj. Gel bakalım. Bu ıslak mendil çok özel bir ıslak mendil. Çocuklara özel bir ıslak mendil. Öncelikle hastalık, hastalık çocuklara özel. Kahvaltı bloğunu da çekerim. Tamam, çöpe atıp geliyorum. Eva'nın en sevdiği oyuncağı bu bu arada. <laughs> Gitsin gitsin. Evet, Eva'nın yüzünü şimdi önce ateşini ölçeceğim. Dur aşkım. Gel anneciğim. O ateşini ölçsün senin o sırada. Nasıl kamerayı şöyle daha iyi tutalım. Biz o sırada sana serumunu sürmemiz lazım. Bu çok önemli. Her akşam öncelikle. Ay dur. L çıktı. Serumu da yaptığımıza göre okeyiz biz. Eva. Şöyle yapalım. Yüzünü iyice. Yani birkaç tane duruyor tabii ki. Şey sivilce. Su çiçeği oldu öyle diyeyim size. Gözüne değdirmeden yapıyorum. Şöyle yuvarlamak için.
Bebek yani nasıl olsa. Oyuncak bebek arkadaşlar. <laughs> Yanlış anlamayın. Değilsin yani, bir şey olmaz. Yanlış anlamayın. Üf, şöyle şöyle. <laughs> Eva, Eva böyle şeylerden çok hoşlanıyor. Mesela şöyle şöyle şöyle. Böyle gülüyor, görüyor musunuz? Ay çok güzel koktu bu serum he. Ben bunun hasta değilim ama kokusuna da bir yandan da bayılıyorum yani. Tamam. Bu böyle kalacak. Şunu koyayım. Ay, üstüne şimdi krem süreceğim. Doktor öncelikle kremi çok önermişti. Yüz bakım şeyi. Eva bunu da çok serinliyormuş. Bana öyle dedi. Doğru mu acaba? Doğru olup olmadığını bilmiyoruz ama bakarız yani. Yarın için çok Yarın için çok mutlu Eva Hanım. Neden diye sorarsınız. Eva pikniğe gidecek. Çok güzel bir gün geçirecek. Akşam, akşam diyorum. Sabah öğlen kalkacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Sabah çekerim. Edeceğiz, yapacağız. Oho. Susadın mı bebeğim? Aşkım şimdi sana su içirmek biraz zararlı olacak. Bir beş dakika bekle, yüzündekiler hem o sırada kurur ve şey olur. Tamam. Normalde Eva'nın ilacı var. Bu ama bir doktor içinde böyle jelibonlar vardı. Böyle kıtır kıtır yiyordu ama bitti. Elim kremli olduğu için kayıp bitti. Şöyle yüzünü iyice ovalayın dedi kuruyana kadar. Şöyle, şunu da bozmayalım. Eva umarım altına yapmazsın ama Evacığım şuradan affedersiniz ama sansür ihlal yemeyeyim ama yapıyor maalesef. Senin altına bir bez bağlamamız lazım. Yoksa sen yine altına yapacaksın bir işle. Bekleyin. Aşkım yani serbest yapacağını zannettin ama tabii ki de var. Bakmayın siz. Çünkü iki ayağını geçireceğiz daha doğrusu. Evacığım böyle durabiliyor musun? Sen ilk defa gördüm böyle tuttuğunu Eva'nın. Aşkım ayağını kıpırdatın. Heh. Şurayı şöyle bağlamak lazım. Dur zincirleyeyim burayı. Eva şöyle. Ay. Bağlayacağım Eva. Oyuncak bebek arkadaşlar yani yanlış anlamayın. Öyle yok şöyle yok.
Niye yapamıyorum ben? Normal olsa yapar. Normal olmasa şaşarım. Şimdi Eva, senin çok ama çok kıpırdamaman lazım. Çünkü bebeğim, bunu senin altına göre yapıştırmamız lazım yani. Çocuğun altı hep şey oldu. Yoksa Eva'cığım zor günler <laughs> geçireceğiz. Bunu anlaman lazım Eva. Yapmadım. Yaptım ama yapamadım. <laughs> Girmiyor içine. Bir türlü yapamıyorum bakın. Neden mi yapamıyorum? Hı, tamam. Eva aşağıda zor günler <laughs> geçiriyor. Ah be, yapıyordum tam da. Ama yapamadım. Çok duygusal değil mi? Yapamıyoruz kardeşim. Yapamıyorsak uğraşmayalım. Gitsin bit. Bununla mı uğraşacağız bir de? Çık sen de. Çıkmıyor. Sinir bozuldu. Neyse Eva, yapacak bir şey yok. O yüzden altını kaplayacağız senin bebeğim. Çıkar şunu. Altını şöyle yapacağız. Yatarak içmek zorundasın. Çünkü bebişim yani. Nasıl anlatabilirim? Oturarak yap ya da sen bilirsin. Şunu işeme de yeter ki. Oraya işirsen kötü sonlar olabilir. Kafanı dik tut aşkım sen. Onda bir sorun yok. Kal öyle. Ay ay bismillah. Eva lütfen yapma, tamam mı aşkım? Aşkım. Eva'ya küçük gıdımlar gıdımlar veriyorum. Çünkü bazen zor günler yaşayabilir. Eva şimdiden yapmaya başladı bile.
Çok güzel. Eva seni ben böyle tutacağım. Bir yandan içeceğini içireceğim. Ağzındaki bittiğinde de bana söylüyorsun tamam mı? Arkadaşlar nasıl göstereceğim ben seni? Gerçekten içirdiğimi. Şöyle Eva'nın. Ya bir kere içireyim görün hemen. Ağzında bir boşluk var Eva'nın. Göstersem göstermek. Bakalım. Bakın Eva'nın ağzında bir boşluk var. Gördünüz mü? Alıyorum. İçiriyorum. Alıyorum. Bakın gerçek su. İçiriyorum. Bu kadar. Basit aşk olan. Eva içiyor musun? Eva içiyor. Ay yüzün aşkım. Allah sen kafa. Ay, ay sen yutmuyor musun? Ben seni yuttun. Ben seni yuttun sanıyorum. Aşkım ne yaptın? Of oh my god. Bir an yaşadık yani kötü, o da bitti. Şey. Ne yapacağımı şaşırdım artık ya. Eva sen niye ağzında biriktiriyorsun onları? Niye içmiyorsun? Ablam göz. Video çekiyorum abla, gözükme. <laughs> Bozma, çok güzel bir video yapıyorum. Eva'ya su içiyorum.
Gözüktü.
Tam bir şey olmaz. Ne oldu tam yani? yirmi dakikadır video çekiyorum. Oh my god. <sighs> Duş aldı ablam da, kusuruma bakmayın canlarım. Eva seni kaldırdığımda umarım yapmazsın. Sizin de görebileceğiniz bir yere yaptım. <laughs> Yani o kadar da görünmüyor. Ama altından işemezsin de o bana yeter. Gitti bir yutkun. Ağzın dolmuş Eva, niye söylemiyorsun? Anlarız ağzın dolup dolmadı. Dolmamış, yutkunuyor. Aç Eva ağzını. Eva sen kahvaltıda mı böyle ağzında tutacaksın? Sindire sindire yavaş yavaş hadi. Bir su yani yutacaksın o tarafı.
Eva sen tutmuyor musun? O kadar su verdim bak Eva. Buz gibi su içmek istemez misin? Buz buz. Hadi, hadi. Ay benim de susadım, bir şey içeyim. Dayanamadım. Vallahi dayanamadım. Gözüksün ablam yani yapacak bir şey yok. Aa, bak bu sefer ağzın. Aynen aynen. Evet bu sefer ağzın doldu Eva. Yutkun onları. Yutkunmazsan haberin olsun ya. Hani şunu sokmaya çalışacağım. Hadi Eva yaparsın. Aa yaşasın Eva yutkundu. Eva ağzına biriktirme, çok kızarım. Ondaki boşluğu görebilsem o. Yutacaksın ama şuradan işeyeceksin. Bu kadar basit yani. Bu kadar zor şey de yapamayacaksan da ne diyeyim. Eva ağzında biriktiriyorsun hadi. Eva'nın ağzı bu arada arkadaşlar bu ağzına da koyuyor. Su içerken öncelikle de çok önemli. Bunu yatarken de koymak zorunda. Maalesef bebeğim. Yatarken de koymak zorundasın. Döndürüyor bunu da. Doktor bize döndürün dedi öncelikle. O yüzden döndürüyorum. Sonra senin yatağını ayarlayacağız. Sonra da uyku vakti, tamam. Gözlüğe takalım bence artık, bir şey yok yani. Döndü. Açıldı mı aslında ışık? Ay, ay emiyordun az kalsın. Eva hazır mısınız? Şova bakın şimdi. Haydi. <gasps> Eva aşkım ne yaptın? Ben orayı... Eva ne yaptın? Yatak battı. Ben gece nasıl yatacağım? Şimdi gösteriyorum. Bakın. İşemiş gibi, tövbe. Eva hiç akıllanmayacak. Hiç yor. Allah'ım tabletim de gitmiş ya. Eva var ya ne işler yaptın bize ne ne. Neyse geçti Allah'tan. Sıkıntı yok ya. Gel. Gel seni bir an önce yatıralım gel. Eva'nın yatağını hazırlayayım. O sırada siz sohbet ediyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? O işe olur. Haydi gidelim Eva'nın yatağı. Eva'nın yatağı neresi? Eva'nın şeyi.
Eva benimle yatmıyor. Bunu bilin. Eva'nın yatağı hemen benim yatağımın yanında göstereceğim bitsin. Şöyle açtım bunu da. Onun yastığını. Yastık benim onun yüzünden. Orada ışık kapanıp kapanıp kasıyor ama kapanmıyor. Eva'nın yastığını da ayarlıyoruz. Eva'nın yatağı hazır. Valla benim yatağımdan rahat oldu Eva'nın yatağı. Bence gayet güzel oldu. O yüzden bize videomuzu sonlandıralım ve Eva'yı yatıralım. Evacık. Eva'yı yatırırken nasıl çekeceğim? Böyle çekeceğim. Her şeyin bir yolunu biliyorum. Tututu maşallah demenize de razıyım. Uyusun ablam. Oy. Şimdi Evacığım. Ortalığı batırmadan yatıyorsun. Kapatalım üstünü Eva'nın.
Evet. Eva uyusun canım. Canımız. Ev, ev, evi Eva uyusun canımslar. Öpüyorum sizi. Bye. Eva ile kapatmak çok isterdim. <laughs> Ama maalesef Eva uyuyacak. Yemek yiyecekti normalde. Benimle yemek yiyecekti ama yiyemeyecek. Televizyon izleyeceğim o da. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.